Sizin hiç babanız yandı mı diye seslendi. Metin Altınok, kızı Zeynep Altınok. Evet, o gün siyasal iktidarın eliyle Madımak Oteli'nde yaktıkları babalarımız, kardeşlerimiz, canlarımızdı. iki Temmuz bin dokuz yüz doksan üç tarihi ülke tarihimizde kara bir lekedir. Madımak Oteli'nde yükselen dumanlar kadar kara kapkaradır. Ne yazık ki bu ülkede tarihimize kara lekeler çoktur. Bizler Sivas'ta, Gezi'de, Suruç'ta, on Ekim'de katledilen yoldaşlarımız ve canlarımız için her fırsatta hesap sormaya, adalet aramaya ve barışı haykırmaya devam edeceğiz. Tüm dostlarımızı, tüm şehitlerimiz adına bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Asım Bezirci. Burada. Asaf Koçak. Burada. Ahmet Özyurt. Burada. Asuman Sivri. Burada. Yasemin Sivri. Burada. Behçet Aysan. Burada. Belkıs Çakır. Burada. Karina Cina. Burada. Edibe Sulari. Burada. Erdal Ayrancı. Burada. Serpil Canik. Burada. Gülender Akça. Burada. Gülsüm Karababa. Burada. Handan Metin. Burada. Hasret Gültekin. Burada. Huriye Özkan. Burada. Yeşim Özkan. Burada. İnci Türk. Burada. Menekşe Kaya. Burada. Koray Kaya. Burada. Mehmet Atay. Burada. Serkan Doğan. Burada. Metin Altınok. Burada. Muammer Çiçek. Burada. Muhlis Akarsu. Burada. Muhibe Akarsu. Burada. Murat Gündüz. Burada. Nesimi Çimen. Burada. Nurcan Şahin. Burada. Özlem Şahin. Burada. Sahit Metin. Burada. Sehergül Ateş. Burada. Uğur Kaynar. Burada.